Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle otuz Nisan'a kadar beklentileriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Hepinizin beklentileri var, illaki var efendim. Bunlar gerçekleşecek mi otuz Nisan'a kadar? Tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Hepsini de arzu edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Değişik değişik fallarımızdan birçok haberler alırsınız sevgili terazi burçları. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız efendim sorular için tarot şart. Merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız tarotu seçeceksiniz. Tarot şart efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili teraziler için. Önce iş hayatına bakalım efendim. Önce onu açalım, ardından aşk ve sağlık diyelim. Bunlar önemli etkiler hayatımızda büyük bir parçası. Şimdi aşk hayatı. Hayatımızın büyük bir bölümü. İş, aşk, sağlık. Başka ne kaldı ki efendim? Evet sevgili teraziler, efendim iş hayatıyla alakalı beklentileriniz, maceraya atılabilirsiniz. Gel maceraya atıl bizimle teklifleri alabilirsiniz. Efendim beklentilerinizin yüzde altmış altmış beşi gerçekleşecek görülüyor. Güvenli ortamlarda olacaksınız. Güvenli iş isteyeceksiniz. Özgüveninizde artış meydana gelecek. Maceralara atılacaksınız beklentilerinizin gerçekleşmesi için. Efendim otuz Nisan'da bir büyüme meydana gelecek sevgili teraziler. Bir büyüme meydana gelecek. Paranızda büyüme meydana gelebilir. İşinizde bir üste çıkabilirsiniz. Kurak topraklarınızda yağmurlar yağacak. Çok azınız ikilemde kalacak, kararsız olacak. Çok azınız biraz beklemede olacak sevgili terazi burçları. Yani yüzde altmış altmış beş civarınızın efendim Beklentisi gerçekleşecek görülüyor iş hayatıyla alakalı. Gelelim aşk hayatınıza. Aşk hayatınızda yüzde ellinizde barış görülüyor efendim. yüzde ellinizde verici ama affetmeyen bir yapıya sahip olacaksınız. Sevgili terazi burçları, barış elleri uzanabilir size. Siz de barış eli uzatabilirsiniz. Doğru kişiyi seçmeye çalışacaksınız. Çok azınız biraz ikilemde kalacak. Siyahla beyaz arasında kalacak. İki partner arasında kalabilirsiniz. Sevgili teraziler, kararsız olabilirsiniz. Tam doğruyu seçemiyor olabilirsiniz. otuz Nisan'a doğru cesurca, dürüstçe mücadele göstereceksiniz. Efendim küsseniz barışmak için mücadele göstereceksiniz. Yine ikilem çıktı. Yine ikileminiz var efendim. Yine ikilemde kalma durumlarınız var. Fakat dürüstçe mücadele vereceksiniz. Evlenmek için mücadele verebilirsiniz. Barışmak için mücadele verebilirsiniz efendim. Ee, yeni bir talibin yolunuza çıkması için mücadele verebilirsiniz. Böyle bir vaziyet, durum sizleri bekliyor. otuz Nisan'ın sonrasını beklemeniz lazım sevgili teraziler. Gelelim sağlık durumunuza. İlk haftalarda efendim, önümüzdeki haftalarda enerjiniz son derece yüksek olacak sağlıkla alakalı. Verimli olacaksınız efendim. Doğurgan olacaksınız. Doğumlar yapabilirler sevgili terazi burçları. Çocuklarını kucaklarına alabilirler. Efendim sağlık enerjisi yerinde olacak. Daha sonrasında efendim tam otuz Nisan'ın yarısından alalım sonuna doğru biraz şok durumları var. Kalp rahatsızlıkları baş gösterebilir, meydana gelebilir efendim. Şok yaşayabilirler sağlıkla alakalı. otuz Nisan civarı da efendim bir verimsiz durumları var. Biraz sağlıkta enerjiniz düşük olabilir, ikilemde olabilirsiniz. Kararsız olabilirsiniz efendim. Sevgili terazi burçları, biraz verimsiz olacak sağlığınız efendim. İnşallah o da otuz Nisan sonrası toparlanma meydana gelecek. Enerjiniz tekrar yükselecek efendim. Hiç merak etmeyin. Sağlık tabii ki çok önemli. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.